Burak, güzel mi kedi? Her yerde bir kedi buluyorsun, değil mi? Kediler seni seviyor.
Köpekler de.
Evet, köpekler de.
Korksam bile bunu saldırır.
Çünkü sen hayvanları seviyorsun. Onlar da seni seviyor. Tamam, acıtma canını, acıtma anne.
Karnım acıktı, karnım acıktı.
<laughs>
Meme. Kuyruğumu sallıyordu. Ba, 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 ba. Anne kulağını sallıyor.
Kuyruğunu sallıyor Burak. Çünkü o da seni sevdi. Ah Burak. Cırmaladı mı?
Çırmalamadı. Çırmalamadı.
Tamam. Öyle bir canını acıtarak sevme ama.
Elini yap. Anne canını acıtmıyor. Sevdim.
Getir bakayım.
Bak hiçbir şey olmadı.
Ha. Oraya yattı. Sevdi bizi. Cırmalamayaydın azıcık iyiydi ama. Aa, aa. Kedicik. Kedicik, anlaşmıştık biz seninle. <laughs> Gel. Pis, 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 pis.
Hadi gel lan, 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 gel lan.
Burak, Burak.
Hadi götür kız. Ama biz ne zaman gideceğiz?
Gideriz şimdi bebeğim. Ha. Dur. Dur annem dur. Kedi çekelim.
<laughs>
Ne oldu?
Ben o lokman nasıl çekiyorum? Usta usta çekiyorum. Mama mama mama
Tamam.
mama mama. Şimdi önden. Mama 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 mama. Çok yakında. Anne yakına geldi. Bir de dibime gelmiş gözüküyor. Kedicik. Al sana. <laughs> Anne. Kedi çok yakında. Al al. Aa. Aa! Kedi gerçek.
Hala çok yakında, baksana kedi. Anne kediye baksana ne kadar yakında. Çek. Bak ne kadar yakında.
Çok yaklaştırmışsın anne.
Şimdi bak. No, no, no,
Tamam artık.
no, no, no.